İngiltere Sivil Havacılık Otoritesi, yangın riskine karşı lityum pil içeren cihazların valizlerde taşınmasını yasakladı. Karar yaz sezonu öncesinde milyonlarca yolcuyu ilgilendiriyor. Hatalı ya da yanlış kullanılan lityum pillerin kısa devreyle termal kaçış adı verilen süreçle aşırı ısındığı ve patlama riski taşıdığı belirtildi. Patlamaların kargo bölümünde gerçekleşmesi durumunda mürettebatın müdahale şansının azaldığı ve bu nedenle yolcu güvenliğinin ciddi tehdit altında olduğu vurgulandı. Yeni uygulamayla birlikte birçok havayolu şirketi, powerbanklerin kabin üst dolaplarına bile konulmasına izin vermiyor. El bagajında belirli kurallar dahilinde taşınmaları şart koşuluyor. İngiltere Sivil Havacılık Otoritesi, kargo bölümünde taşınması yasak olan cihazları, powerbankler, lityum pilli fotoğraf makineleri, elektrikli scooter bataryaları, dizüstü ve cep telefonu yedek pilleri olarak sıraladı. İngiltere Sivil Havacılık Otoritesi, yolcuların mağduriyet yaşamaması için seyahatten önce mutlaka uçuş yapacakları havayolunun taşıma kurallarını gözden geçirmelerini önerdi.